Hello bitcheslar and bitcheslar. Kovana, Cadılar Meclisi'ne ve kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde Haziran ayı tarot falı bakacağım. Geleceğinizi görmeye <laughs> çalışacağım biraz. Biraz da bilinçaltınızı okumaya çalışacağım. Geçen ay bildiğiniz üzere Mayıs ayı tarot falım çok beğenilmişti. O yüzden e, böyle artık her ay yapmayı düşünüyorum aylık tarot falı olarak. E, birçoğunuz çıktığını söylemişti, doğru olduğunu söylemişti. Ne kadar doğru tabii ki bilemeyeceğim. İlk olarak bugün bu ay biraz daha farklı yapacağız bu arada. Biraz daha eğlence katmayı düşünüyorum. Böyle küçük bir eğlence. Öncelikle mumlarımızı yakalım, kartlarımızı tütsüleyelim ve ondan sonra tarot falımıza, tarota geçelim. Fal denmesini birçok kişi sevmiyor. Ama bence tarot falı. Tabii siz de bunları evde yapacaksanız evi yakmamaya özen gösterin. Şimdi bir öncekilerde olduğu gibi sizden sadece bir adet deste seçmenizi isteyeceğim. Bunun için de size e, ufak bir zaman tanıyacağım. Şimdi kartları karıştırıyorum. Enerjisini temizledikten sonra ve son kez. Bu da benim klasiktir. <laughs> Şimdi desteği sol elimle üçe bölüyorum. Ve şu şekilde buradan size en yakın gelen tarot destesini seçmenizi istiyorum. Şimdi bunun için size biraz zaman tanıyacağım. Eğer seçtiyseniz başlayabiliriz. İlk deste bu. Bundan başlayacağım. Bunları bir ayıralım önce. Bakalım seçtiğiniz deste sizin için neler söylüyor. Hiç karıştırmadan direkt açıyorum. <laughs> Keşke hiç seçmeseydiniz. Bu nedir? Bu nedir? Diğer yerleri de göstereyim. Bu nedir? Daha başlangıçta offside. Yani kötü bir dönemden geçtiğiniz belli. Kötü bir dönemden geçiyorsunuz. Hatta uykularınızı kaçıran bir takım şeyler olduğu da belli. Ee, ama bir şeyler hakkında bir umudunuz da var yani, kaybolmuş değil. Ee, bir yerden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Bir yerden bir e, iş teklifi ya da farklı bir şey bekliyor olabilirsiniz. Hatta e, ama size güzel bir haberim var. O beklediğiniz şey neyse, e, bu işle ilgili olabilir, okulla ilgili olabilir. Beklediğiniz şey neyse kesinlikle gerçekleşecek ve hatta şöyle ki önünüze çok farklı seçenekler sunulacak ve bu seçenekler arasında Gidip geleceksiniz. Kendinizi bir anda e, zinde bulmuş, dinlenmiş bir şekilde e, bulacaksınız, merak etmeyin. Yani üzülmeyin. Şu an geçtiğiniz kötü dönem ileride size daha farklı bir enerjiyle geri dönecek. Daha güçlenmiş bir şekilde geri döneceksiniz. Bu Haziran ayında aileyle ilgili bir takım maddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ee, evinizde yaşlı biri varsa ya da tanıdığınız akrabalarınızdan yaşlı biri varsa e, onunla ilgili bir takım sıkıntılar olacak. Ve e, birisinin bir evlilik haberini alabilirsiniz bu ay. Bu sizin kendi evliliğiniz de olabilir bu arada. Hiç belli olmaz. Ama bir evlilik haberi ya da yeni bir arkadaşlık haberi olabilir. E, çünkü sevgi enerjisinin yükseldiği bir dönem gibi gözüküyor. Yalnızlıkların son bulduğu bir dönem gibi gözüküyor. Birisinin büyük bir yalnızlığı son bulacak. Yani onu söyleyebilirim rahatlıkla. Ve bundan sonraki dönemlerde de e, eğer hala yalnızsanız bile bu yalnızlığı bir şekilde kendiniz kabulleneceksiniz. Böyle çok daha rahat, daha iyi ya da böyle çok daha mutluyum gibi bir düşünceye kapılabilirsiniz. Ama bununla ilgili bir problem varsa bu problemler kesinlikle ortadan kalkacak. Biriyle ya da biri olmadan. Ölüm kartı çıktı. Bu kartta evet, normalde seçtiğim destelerde böyle kartlar hemen çıkmaz. E, bu desteği seçenler biraz lanetlenmiş olabilir. <laughs> Ama her defasında söylüyorum, ölüm kartı her zaman e, kötü bir şey temsil etmez. Arkasından çıkan kartlar da bir o kadar önemli. Arkasından denge, imparatoriçe ve büyücü kartı çıkıyor. Bu çok iyi bir şey. Çünkü değnek asımız da var bir tane destenin içinde. Bu tamamen ruhsal bir uyanışın gerçekleştiği ya da gerçekleşmek üzere olduğunu gösteriyor. Artık böyle bir adım kalmış falan hani. Ee, ondan sonrası kaptırıp gidecek. İçinizdeki o dişil enerji uyanıyor bu arada. Biraz daha kendinizi feminen, biraz daha dişil hissedebilirsiniz. Ee, erkek bireyler için de bu şekilde kendileri daha bakımlı hissedebilir. Bakıma e, daha çok ağırlık verebilir bu ay. Hani feminen enerji de buradan geliyor. Ama içinizdeki o büyücü enerjisi kesinlikle ortaya çıkmak üzere. Şöyle göstereyim. Buradan da göstereyim. Her yerden göstereyim. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Ee, kötü bir haberim var. Birileriyle bir tartışmaya girebilirsiniz. Ee, birilerine karşı bir kendinizi savunmak zorunda hissedebilirsiniz bu ay. Ve bunlar kesinlikle gıcık olduğunuz kişilerle alakalı. Büyük ihtimal iş yeriyle alakalı olabilir çalışıyorsanız. Çalışmıyorsanız parayla alakalı bir durum olabilir. Maddi konularla alakalı bir durum olabilir. E, bu konuda hazırlıklı olmanızı öneriyorum.
Ee, dediğim gibi bakın bu ay çok inişli çıkışlı diyeceğim, böyle çok klasik ama gerçekten böyle bir dönem bekliyor bu desteği seçenler için. Çünkü bazı yükleri de sırtına almış artık. Bazı yükleri böyle üstünde taşıyor. Bakın bütün şeyi. Niye her yerden gösteriyorum? Ama buradan göstersem yeter. Sorumluluk almayı artık kabul edeceksiniz bu ay. Bazı sorumlulukları alacaksınız. Bazı şeylerle yüzleşeceksiniz. Yüzleşmek isteyeceksiniz. Bilinçaltınızdaki o sakladığınız şeyleri artık gün yüzüne çıkartacaksınız. Yani gerçekleri ortaya çıkartmak isteyeceksiniz. Arkadaşlar ya gerçekten bu desteği seçen arkadaşların hepsi bütün kötü kartları seçmiş neredeyse. Kılıç üçlüsü çıktı. <laughs> Bakalım devamında ne gelecek. Normalde aldatılmayı ya da e, bir ihaneti temsil eden kart. Ama arkasından kupa üçlüsü çıktı. Bu kurtulmak isteyeceğiniz, kurtulmak istediğiniz bir ilişki varsa e, bunu artık sonlandıracağınız anlamına geliyor. Duygusal anlamda herhangi biriyle bağınızı koparmak istiyorsanız e, bu ay bunu gerçekleştireceksiniz. Hem arkasından kutlama çıktı, hem arkasından güneş kartı. Yani özgürlüğü ifade eden, özgürlüğünüzü kutlayan, e, kutladığınızı ifade eden kart çıktı. Bu güzel bir şey. Zaten yalnız kalmak istediğiniz bir dönem olacakmış gibi gözüküyor. Biraz kafanızı dinlemek isteyeceğiniz bir dönem. Hatta hatta şöyle ki çoğu arkadaşlığınızı da gözden geçirmek isteyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Çünkü artık bazı şeylerle, bazı arkadaşlıklarla yüzleşmek istiyorsunuz. Kupa ikiliniz de çıktı. Bu, bu vereceğiniz karar kesin olarak şöyle söyleyebilirim ki yeni ilişkilere, yeni hayatınıza girecek yeni insanlara da e, insanların da yolunu açacak. Yani vereceğiniz karar tamamen doğru bir karar olmuş olacak. İkilemde kalmayın diyor kartlar. Kendinizi ikileme sokmayın. Doğru bir karar mı verdim, yanlış bir karar mı verdim diye kendinize sormayın. Vereceğiniz karar en doğru karar diyor. Eski insanlarla, duygusal olarak size yük bindiren insanlarla bağınızı koparın. Ee, önümüzdeki ay tam bunun için doğru zaman diyor zaten. Ee, ona göre de kararlarınızı verirsiniz artık. Yani kötü bir şey çıktı diyemem. Çoğu güzel çıktı. Umarım en güzeli de sizin için olur. Gelelim ikinci desteğe. İkinci destemiz yeşil taşlı olanı seçenlerdi. Yeşil taş ne ya? <laughs> Bu arada söylemeyi unuttum. İlk desteği seçenlerin seçtiği taş pirit taşı. Anlamıysa neşe, huzur ve yaratıcılık anlamında. Ee, şimdi florit taşını seçenlerle şu yeşil taşı, e, florit taşını seçenlerle yeşil taşı seçenlerle, yani bilmiyorsanız adını, ikinci desteği seçenlerle devam edeceğim. Bu taşın anlamı ise odaklanma, arınma ve ilham. Felsefe taşına benziyor değil mi?
Bakalım ikinci desteği seçenleri neler bekliyor. İlk açılışımızda bir tılsım dokuzlusu bizi bekliyor. Oo, arkasından tılsım prensi. Yani bunu çok net bir biçimde söyleyebilirim ki kesinlikle bu ay sizin için maddi anlamda e, bir takım olayların yaşanacağı bir ay, bir dönem olacak. İlerisinde neler bekliyor görelim. İyi mi kötü mü? Hmm, şöyle diyeyim. Eğer bir birikiminiz varsa, bir para biriktirdiyseniz ya da biriktirmeyi düşünüyorsanız bu ay bu fikrinizi biraz daha değerlendirin diyor. Çünkü para kaybetme olasılığınız var ya da evle ilgili bir takım sıkıntılar olacak bu konuda. Maddi açıdan e, evle ilgili sorunlar yaşayacaksınız. Olaylar olacak. Cidden bakın asılan adam da çıktı. Bu hata yapmamanız anlamına geliyor. Kesinlikle kararlarınızı doğru değerlendirin. Net bir biçimde maddi açıdan kararlarınızı sorgulayın, ölçün, tartın. E, çünkü para kaybetmeye çok müsait olduğunuz bir ay olacak bu ay. Şaka gibi. Bu ne? Bu kadar olamaz. Ben kartları ki karışık her zaman şey yaparım yani asla e, sıralı dizmem. Hani hepsi de tılsım çıktı neredeyse. Bu aslında bir, bir cimriliği ifade eden bir kart. Yani cimrilik derken e, şunu ifade ediyor. Saklayın diyor. Paranızı saklayın, harcamayın. Birikmiş bir paranız varsa sakın yatırım yapmayın. Yatırım yaptıysanız kesinlikle o parayı çekin. E, yani köşede bıçak, köşe, köşe bucak bir yerde paranız varsa kesinlikle onu bir yerde çok iyi bir şekilde saklayın diyor. Bu ay çünkü maddi açıdan e, sizi çok zorlayacak bir dönem bekliyor gibi gözüküyor. Ruhsal açıdan bakalım biraz. Maddiyi geçelim çünkü beni biraz yordu ve üzdü. <laughs> Ruhsal açıdan baktığımızda Kılıç Prensi ve Ermiş'le karşılaşıyorum. Bu kesinlikle iyi bir şey. Ee, bir önceki destede de söyledim, ruhsal bir aydınlanma dönemine gireceksiniz diye. Bu deste içinse diyorum ki ruhsal aydınlanma dönemine girmişsiniz artık. Bir şeylerin farkına varmaya <laughs> başlamışsınız. Mahkeme kartı çıktı. Bu da içinizde neler olup bittiğini sorguladığınızı gösteriyor. Bir şeyler oluyor, farkındasınız. Ama neler olup bitiyor? Ee, bunun sorgusunu yapıyorsunuz. Arkasından dünya kartı çıktı. Arkadaşlar bunların hepsi bir ruhsal aydınlanmanın e, ifade eden kartlar. Kesinlikle başlamışsınız ruhsal aydınlanmanıza. İçinizde ne sorguluyorsanız e, iyi kötü anlamda bunu yani derinlemesine düşünün. İçinizde sorular sorun. O sorduğunuz soruların cevabı mutlaka sizi size geri dönüş olacaktır. Evren size bir şekilde bunun mesajını verecektir. Bir şekilde tesadüf çıkaracaktır karşınıza. O yüzden e, sorgulamaya devam edin içinizde. Ruhsal uyanışınız gerçekleşmiş gibi gözüküyor çünkü. Bu çok güzel bir şey. E, tılsım da bu arada. Tılsımdaki bakın şu işaretler. <clears throat> Yıldız işaretleri.
E, tılsım, yani adı üstünde kutsal bir işaret. Beş elementi gösteren bir işaret. Büyük ihtimal e, çoğunluğun tılsım çıkmasının nedeni de e, bu. Çünkü e, artık bir ruhsal uyanış gerçekleşmiş ve size bir işaret verilmiş. Kendinizi yalnız hissettiğiniz ya da kimsenin sizi anlamadığını düşündüğünüz bir dönemdesiniz şu anda. Ve böyle de biraz devam edecek. E, bu konu hakkında annenizle ya da aile büyüklerinden bir kadınla aranız iyiyse dertleşmenizi ya da onunla ilgili e, hani muhabbetiniz varsa boş muhabbet, hani böyle havadan sudan muhabbet yapsanız bile bu kişiyle ilgili size iyi geleceğini gösteriyor. Bir kadının dişil bir enerjinin ihtiya- enerjisine ihtiyacınız var. Bir sohbete ihtiyacınız var. Öyle söyleyeyim. Canınız sıkılmasın. Bu yalnızlık size iyi gelecek bu arada. Bir adet şeytan kartımız var. <laughs> Şeytan kartı <laughs> çıkacaktı yani. Elinde sonunda bir yerden çıkacaktı yani. Bu desteğe denk geldi. Ne yapalım? E, devamında neler çıkacak? Asıl önemli olan bu. İyi mi kötü mü? Bakın şeytan da her zaman kötü değildir. Şeytan da yaratıcının e, eski meleklerinden biridir. Yanlış anlaşılmış bir varlık olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, kötü yorumlamak isteyen kötü yorumlar, iyi yorumlamak isteyen iyi yorumlar. Ben dengede tutuyorum. Arkasından neler çıkacağını e, çıkacağına bakarak yorumluyorum. Ve arkasından yine maddiyatla alakalı bir şey çıktı. E, bir yolculuk yapmanız gerekebilir. Yine maddi açıdan bir takım sıkıntıya gireceğiniz bir dönem olabilir. Bakın şeytan ve tılsım üçlüsü çıktı. Bana göre bu şu demek. E, eskiden insanlar cadılığı, cadılık zanaatini şeytanın işi olarak görürlermiş biliyorsunuz. O yüzden tılsım üçlüsü de tamamen yeteneklerini kullanmakla alakalı bir kart. Bana göre bunun anlamı yeteneklerinizi kullanın. Hatta açıkçası varsa büyü gücünüzü kullanın. Bir takım basit ve masum ritüeller yapıp e, bu durumu düzeltmeye çalışın diyor olabilir bence. Kariyerle ilgili yükseliş beklentisi olan varsa bu ay gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Ya da bir iş değişikliğine gidilebilir. Ee, ama bununla ilgili bir takım savaşlar vereceksiniz. Bunu da söylemeliyim. Bu savaşlar kavgaya dönüşebilir, sözlü tartışmaya dönüşebilir. Etrafınızdaki insanlarla ilgili bu durumu yaşayabilirsiniz. Hani bu evle ilgili de olabilir bu arada çalışmıyorsanız. Bulunduğunuz ortamla ilgili bir tartışma olabilir. Ee, küçük bir tartışma gerçekleşecek, gerçekleşecek. Bu geç, bir önceki destede de buna benzer bir şey çıktı. Ee, demek ki tartışmaların olduğu, kavgaların olduğu bir ay, bir döneme giriyoruz. Bunda da tabii ki ayın, gezegenlerin etkisi büyük. Kanlı dolunayı da atlattık. Daha atlatamadık.
Tılsıması, işte bakın bunun çıkmasını bekliyordum. Demek istediğim buydu aslında. Ee, bak havadan bir el geliyor ve üstünde bir tılsım işareti var. Görüyor musunuz? Bunun anlamı e, size uzanacak ruhsal bir yardım, ruhsal bir el anlamına geliyor. Bakın bir önceki dediklerimi iyi değerlendirin, sakın unutmayın. Çünkü bu kesinlikle o dediklerimin e, hani onaylayacak şekilde de bir işaret. Yani çok böyle mistik şeyler çıktı bu destede, bu tarot destesinde. Bu desteği seçenler için güzel oldu. E, ruhsal uyanışın her zaman bir şeyi vardır, sonucu vardır. Bu da yalnız hissetmek, kendini yalnız hissetmek, seni kimsenin anlayamamasını, anlayamadığını düşünmek, e, evle, işle ilgili problemler, iş değiştirme isteği, aileyle mutlu olamama. Hani bunların hepsini bu ay yaşayacaksınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. E, kafanıza takılan çok şey olacak. Ama bunun sonucunda belki bence ileriki dönemde çok daha güzel şeylerle de karşılaşacaksınız. O yüzden kendinizi kötü hissetmeyin. Zaten yıldız kartı da bakın bu destede çıktı. Bu şanslı bir dönemin daha ileriki dönemlerde sizi bekleyeceğini de gösteriyor. Aşıklar kartını da buldunuz. Hadi iyisiniz. Aşıklar kartınız da var. Sadece bu aşıklar kartı ruhsal anlamda olabilir. Ee, ruhsal bir aşk olabilir. Yaratıcı olan aşk olabilir. Ben çünkü bu deste için bu şekilde değerlendirmek istiyorum bunu. Ee, Azize kartı da dengeyi bulacağınızı, sorularınızın cevabını alacağınızı gösteriyor. Azize kartımız da var. Azize kartında şöyle bir detay var. Şunu da göstereyim. Arkasında nar var. Görüyor musunuz? Nar işaretleri var. Nar sembolleri var. Ee, bolluk, bereketlik anlamına geliyor. Aynı zamanda e, dişil bir enerjinin açığa çıktığı bir dönemi de gösteriyor. Bunu bu destede mi dedim, bir önceki destede mi dedim hatırlamıyorum. Bir önceki desteyle hemen hemen benzer sizinkiler ama biraz daha onlar ruhsal uyanışa adım atıyordu. Siz artık ruhsal uyanışa adım atmışsınız. Bunu gösteriyor. Bolluk, bereketli ve dişil bir enerjinin sembolü nar. Bu çok güzel bir şey. Dişil olan enerjiyi bu ay kullanın. Bol bol kullanın. Bir önceki videomda sembollerle alakalı bir video çektim. Ee, dişil enerjinin, dişil enerjiyi barındıran sembolleri de anlattım. Ee, o sembolleri kullanabilirsiniz bence rahatlıkla ve size çok büyük katkısı da olur. Geldik son desteğe, üçüncü desteğe. Bu da sitrin taşını seçenlerin e, seçtiği deste. Neşe, bolluk ve bereketlik anlamına geliyor. Bakalım son desteği seçenleri neler bekliyor. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın ve bildirimleri, bu altta bulunan zil butonu var ya, <laughs> Ona tıklarsanız bildirimleri açmış oluyorsunuz. E, bu sayede hiçbir videomu kaçırmamış oluyorsunuz. Her yeni video için size bir bildirim düşmüş oluyor. E zaten saçma sapan şeyler için bildirimleriniz açık. Benim YouTube kanalım için de bildirimlerinizi açsanız ne olur yani mesela. Hani bir şey kaybetmezsiniz. Ve arkadaşlarınıza da bu videoyu gönderebilirsiniz. Bir deste seçmesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde hepimiz mutlu oluruz. Başka bir açıklaması yok. Başka bir e, şeyi yok. <laughs> Hepinizi seviyorum gerçekten. Abone olun, yorum yapın arkadaşlar bol bol ve bildirimleri açın. Evet, üçüncü desteğe kader çarkıyla başlıyoruz. Bu üçüncü desteği seçenlerde bu ay gerçekten köklü değişimlerin olacağını, artık kader çarkının kader çizgisi dediğimiz olayın e, kaderde yaşanılması gereken bir takım olayların artık bu ay yaşanacağını gösteriyor. Ve iyi bir şekilde başlıyor. Bir takım zaferlere ilerliyor. Değnek atlısı bakın atın üstünde şu şekilde ilerleyen bir kişi görüyoruz. Bu da artık e, isteklerine, zaferlerine ulaşacağı anlamına geliyor. Kılıç asımız var. Destekler nitelikte. Gücü temsil ediyor. Aynı zamanda eril enerjiyi temsil ediyor. Eril bir gücü temsil ediyor. Ee, yani bu ay çalışmak istediğiniz, yapmak istediğiniz ritüeller, pratikler varsa eril enerjiyi kullanabilirsiniz. Bunu temsil ediyor. Bunu... Oo, bakın. Bu güzel bir şey. Ee, zaten başlangıçta da söyledim. Bunda da söyleyeyim. Artık hani bir takım emeklerinizin sonucunu alıp yükselişe geçiyorsunuz. Tılsımın yükselmesi de bunu gösteriyor. Ee, yaptığınız, uğraştığınız bir iş varsa ya da emek verdiğiniz bir şey varsa artık bunun karşılığını alacağınızı gösteriyor bu kart. Bu ay kesinlikle emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Hatta arkanızda bir destekçiniz bile var bu konuyla alakalı. Sizi gerçekten destekleyen biri var. Ee, sorun yaşadığınız bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Ee, bir arkadaş, bir sevgili olabilir. Onunla ilgili bu ay bir takım düzelmeler olacak. Birbirinize karşı daha dürüst olacaksınız ya da birbirinize karşı enerjiniz, sevgi enerjiniz daha da fazla yükselecek. Ama hmm, bu nedir? Hiç hoş şeyler <laughs> çıkmadı. Güzel gitmesini umuyordum. Siz bu ay bir hata yapmak üzeresiniz, yapacaksınız ve bu sizin için hiç iyi sonuçlanmayacak. Başınıza gelmesini korktuğunuz bir olay var ve bu olayı yaşayacaksınız bu ay. Bu her neyse. Yani bu hatayı bile bile yapacaksınız. Çevreniz sizi uyaracak. Çevreniz sizi ika-, ikaz edecek. Sakın yapma. Ee, hani Hani yapma diyecekler yani. <laughs> Ama siz yapacaksınız bunu. Ama bir şeyi korumak adına yapacaksınız sanki. Hani yapıyorum, bile isteye yapıyorum. Bir şeyi korumak adına yapacaksınız. Ya da hani bu bir madde değil, bu bir his de olabilir. Hani genele yayın bunu. Ama bu yaptığınız şeyin sonucunda da başınıza gelmesinden korktuğunuz e, bir şey gerçekleşecek kesinlikle. Bunu söyleyebilirim. Çok fazla arketip kart çıktı bu seride. Bunun anlamıysa e, insanlarla olan ilişkinize yorumluyorum. Çevrenizde çok fazla karışan, size karışan insan var ya da çevrenizde e, hayatınızda çok fazla değişik tip var. Çok fazla değişik tipte insan var. Ve sizin, yani bu insanların yüzünden sizin sanki böyle biraz karar vermeleriniz, işte hayattaki mücadeleniz ya da hayatta yapacağınız şeyler biraz kafanızı karıştırıyor gibi. Bir şeyleri dengelemede zorlanıyorsunuz gibi. Yani kendinizi güçlü hissettiğiniz bir an sanki hani böyle aniden kendinizi de zayıf hissediyorsunuz gibi. Bu tamamen etrafınızdaki insanlarla alakalı. Ee, değnek dokuzlusu da bunu gösteriyor. Böyle çok güzel. Bak çok seviniyorum böyle. Bir şey söylüyorum ya mesela. Arkasından sanki böyle söylediğimi onaylar nitelikte bir kart çıkıyor. Hani ve bunun hani bunu yorumlaması da benim için çok daha kolay oluyor açıkçası ve çünkü e, söylediğimde çok alakasız bir kart çıkmıyor arkasından. İşin en güzel kısmı da bu. <laughs> Hani bu aslında doğru bir tarot baktığımı da gösteriyor biraz. Ee, arkanıza artık sağlam birkaç arkadaş almak istiyorsunuz. Sağlam birkaç kişi almak istiyorsunuz. Ve hayatınıza artık e, bu yönde devam etmek istiyorsunuz diye düşünüyorum. Ya da vermek istediğiniz, vermekte olduğunuz, verecek olduğunuz kararlar var. Bu kararları artık e, verirken arkanızda bir destek istiyor da olabilirsiniz. Arkanızda birilerinin ciddi anlamda güvenilir bir şekilde durmasını da istiyor olabilirsiniz bu arada. E zaten bakın diyorum ya, destekler şekilde çıkıyor. Yani bir arayışta olduğunuz belli. Birilerini arıyorsunuz, bir güç arıyorsunuz, bir destek, dayanak arıyorsunuz. Ve bu dayanağı da bu ay bence bulacaksınız, gerçekleştireceksiniz. İnsanlarla ilgili probleminiz çok fazla bu ay, çok. İnsanları, o gereksiz insanları öncelikle bir hayatınızdan gerçekten çıkarmaya çalışın. Demesi çok kolay biliyorum ama yapması zor. Ee, ama imkansız değil. Yani bu insanların bakın size nasıl zarar verdiğine bakın bir öncelikle.
Bütün kılıçlar hepsi üst üste binmiş, görüyorsunuz. Bunların hepsi sırtınızdaki kılıçlar. Hepsi sizin e, sırtınızdaki yük. Ruhsal yükler, maddi yükler olabilir. Daha çok ruhsal yükler ve kişilerin sizin sırtınıza bindirdiği yüklerle alakalı. Hani bu şekilde hayatınıza çok fazla insan sokmaya devam ederseniz ya da gereksiz insanların sizin hayatınıza karışmasına e, müsaade ederseniz e, daha da kötüsüyle karşılaşacaksınız gibi gözüküyor. Kupa ası çıktı. Bu kartlar hep şey, bu destede biraz şey çıktı böyle gerçekten yoğun anlamda, maddi olarak değil de daha çok manevi anlamda bir, bir takım yorumlar çıktı. Kupa ası da bu şekilde zaten suyu temsil eden bir kart. Daha çok hisleri temsil eden bir kart. Gökten uzanan bir el var bunda da yine aynı şekilde kupayı tutuyor. Ee, bu da tamamen duygusallığı ifade ediyor. Artık özgürlüğünüzü istiyorsunuz, daha daha özgür hareket etmek istiyorsunuz gibi bir durum var ortada. Ve son kartta da kılıç altılısı çıkıyor. Bu da yolculuk yapacağınıza bir işaret. Bu yine söylediğim gibi daha çok ruhsal anlamda çıktığı için bunu ruhsal bir yolculuğa yorumlamak istiyorum. Varsa bir yolculuk planınız, bu yolculuk planında gerçekleşeceğini, gerçekleşeceğine yorumlayabiliriz. Ee, bu ruhsal yolculukta birilerinden destek alacağınızı gösteriyor bu kart. Ve bu şekilde birilerinden bir aslında bilgi alıp, birilerinin söylediği bir şeyden ilham alıp e, o kafanızdaki soru işaretlerinin kalkacağını ve ruhsal anlamda, duygusal anlamda bir takım e, ilerleme, seviye atlayacağınızı gösteriyor. Yani duygusal anlamda bir çöküş yani yaşıyorsunuz diyemem bu ay yorumladığım zaman. Hani böyle sınırdan dönüyorsunuz. Yani yaşayacak gibi ama tam böyle tam sınırdan dönüyor. O yüzden çok şey bir deste, hani sınırda bir deste. Kendinize hakim olun duygusal konuda. Kendinizi yormayın derim. Söylediklerimi de değerlendirin. Eğer tabii ki size hitap ediyorsa söylediklerim. Körü körüne kabul edin demiyorum hiçbir zaman. E, zaten bunu bir eğlence olarak kabul edin. Hayatınızı da bu şekilde yönlendirmeyin sakın. Başkalarının dediği şekilde yönlendirmeyin. Bunu bir oyun olarak, bir eğlence olarak görün. Zaman geçirmek olarak görün. Tarot daha çok kişisel olarak bakılan bir şeydir açıkçası. Ama çok garip bir şekildedir ki baktığım tarotların hepsi de genel anlamda aslında doğru ifade içeriyor. Yani doğru mu, gerçek mi, neye göre yorumlarsınız, hani hayatınızı neye göre şekillendirirsiniz, aslında orası da biraz size kalmış. <laughs> O yüzden Haziran ayı tarot falımı beğendiyseniz kesinlikle videoyu beğenmeyi, daha sonrasında iyi, olumlu veya olumsuz bir şekilde yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanalıma ayrıcalıklı abone olan herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Katıl butonuna basıp size destek olabilir ve ayrıcalıklı canlı yayına, yayınlara katılabilirsiniz. Ayrıcalıklı üyelerin yararlandığı canlı yayınlardan ve özelliklerden yararlanabilirsiniz. Bir sonraki tarot falında Haziran, Haziran'dan sonra ne var? Haziran, Temmuz var. Temmuz ayı tarot falında artık görüşmek üzere. Hani bu ay başka tarot falı sıkıştırır mıyım? Bilmiyorum. İsteğe göre sıkıştırabilirim talep olursa. İsteklerinizi, video isteklerinizi varsa isteğiniz, olumlu olumsuz yorumlarınızı, görüş ve önerilerinizi videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.